Merhaba dostlar, uzun bir aradan sonra bir video çekelim dedik. Bayağıdır bir video çekmiyor. Şöyle kümeste son durum ne bir bakalım. Ne var ne yok. Şöyle e, güvercinlerin güvercinleri aç. Sabah e, karla uyandık. yedi Şubat, sekiz Şubat sabahı. Sabah kar yağmış. Gece biraz, sabah da biraz yağıyordu. Arkadaşlar şöyle damızlıktan biliyorsunuz şurada yavrular vardı. Yavruları eve getirmiştim. Ee, evde bir gün baktım, geri annelerin altına getirdim. Annelerin altına e, getirdim. Anneleri de güzel bakıyordu aslında. Ama hiçbir türlü e, gelişim göstermedi arkadaşlar. E, gelişmediler. Önce küçük öldü, sonra da büyük öldü. Diğer yandan dede torun e, eşleştirdiğim şu ayna kuyrukla torununu eşleştirmiştim. E, onlar bayağı on gündür yatıyor. Bu e, mavi süt beyaz diye eş yapmıştım. Sonra geri ayırdım. Ayırmıştım tabii ki. Uzun bir aradan sonra beklettim bunları. Süt beyaza yeni süt beyaz eş takım yaptım. Süt beyaza süt beyaz oldu. Onlar henüz daha e, tam eş olmadı. Şebaplarda yumurta yok. Yalnız şu dumanlılar da yumurtladı. Gel bakayım kızım. Dumanlılar da yumurtladı artık. Onlar da e, yatmaya başladı. E, dün bir taneydi, bugün ikilemiş. Şunlar da yeniden tabii ki yavrular öldükten sonra yeniden yuva ısıtmaya başladılar bile. Şebaplarda henüz e, bir gelişme yok. Anlamadım. Evet, süt beyaz. Şöyle takım yaptım arkadaşlar. Bunlar eş oldu. Bir hafta on güne kadar. Dede torun eşleşmesi de orada. İlk yavru onlar çıkacak. Şunlar var. Bu tarafta da elimizde kalan dişiler. Şöyle e, dört tane dişi var. Erkek olarak da hep erkek olarak da sadece bir erkeğim kaldı. O da şekeri. Bu kaldı. Bu kuşu da arkadaşlar o kadar şanssız bir kuş ki <clears throat> bir uçurdum, atmaca e, elinden düşürdü. Bahçemin tam buradan e, bağırdım, atmaca düşürdü. Aradan e, bir hafta sonra uçurmak istemiyorum aslında. Kaybetmek istemiyorum ama dayanamayıp uçurdum. Aradan bir hafta sonra yine uçurdum. Başka kuşlarla yine geldi atmaca bunu gördüğünüz gibi e, bu sefer bayağı bir e, kovaladı uzaktan. Şöyle kuyruğunun ortasını falan aldı. Bayağı uzaktan falan kovaladı. Bu sefer gitti dedim ama son anda e, kurtuldu, elinden geldi. Kargalar yardım etti. Arkasından e, o korkulan geldi benim evin camına öyle bir gümüledi ki pat diye düştü. Tam bir gün yem yemedi, kendine gelemedi hayvan. Hala korkak bir şekilde duruyor. Kendini çarptıktan sonra. Uçurmayı keseceğim bu kuşu. Yani uçurmak istiyorum ama uçurmayı keseceğim. Yoksa atmacaya yem yapacak.
Şöyle damızlıkları çıkartalım. Ha gel. Benim çocuklar da karı görünce tabii ki bütün sene karı bekledik. Kardan adam yapmak için. Yine kardan adam yapmak için yeterli kar yok. Evet. Kuşlar da karla tanışsın. Bazıları belki hiç kar görmemiştir. Benim çocukların eğlencesi. Karı gördüler, şen şakrak oynamaya başladılar. Allah postanın posta da çıkmış oradan, nereden çıktıysa. Tavukları da saldık. Onlar da yumurtaya başlayalı bir ay oldular. Artık o genç olanlar hepsi yumurtaya başladı. Şuradaki benim e, friklerde artık tavuk olacak neredeyse. Şuradan aralarında bayağı büyük olanları var. Bu büyümüş olanları bu diğer tavukların yanına ayıracağım. Küçük olanları var hala, sonradan çıkanları vardı. Orada. Evet arkadaşlar. sekiz Şubat karlı gününden şöyle bir e, kısa bir video yapalım dedik. Bu da bizim kara olan. Yalnız bizim kara olan bayağı deli. Saldırıyor bana. Arkamı döndüğüm zaman çok çakal arkadaşlar. Arkamı döndüğüm zaman e, üzerime zıplıyor. Şu da Wyandotte horoz arkadaşlar. E, bu Wyandotte horozunu e, artık e, dövüyor. Bunu Wyandotte'ları ayrı bölüme ayıracak. üç tavukla bir Wyandotte horozum var. Onu ayrı bölüme ayıracağım. Onların yumurtasını e, çoğaltacağım. E, yumurta paylaşımı, kuluçkalık yumurta paylaşımı yapacağım. Gel bakalım oğlum. Maşallah bayağı iyi ha. Tavuklar arkadaşlar böyle. Bir tanesi de yumurtada yatıyor galiba. Evet arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Güvercinler yem yerken ben biraz güvercinlerle keyif yapayım. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın inşallah.